Merhaba, bugün sizinle paylaştığınız kaynaklara şöyle bir yakından bakalım istiyoruz.
Merhaba.
Elimizde Yıldırım Koç'un Aydınlık Gazetesi'nde çıkan yazıları var. 1919-1938 arasını, yani o kritik 20 yılı ele alıyor. Kemalist devrimin kazanımları ve özellikle de devletçilik anlayışı.
Evet, oldukça odaklı metinler.
Aynen. Amacımız da bu metinlerin penceresinden bakıp o dönemin ruhunu, o büyük dönüşümü ve tabii altındaki fikirleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. İşe şeyle başlayalım mı? Gerçekten sarsıcı bir nokta 1919 Mayıs'ı. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktığı o an.
Evet, bir başlangıç noktası olarak çok önemli.
Kaynaklarda zaten Atatürk'ün Nutuk'taki kendi sözlerini hatırlatıyor. Osmanlı Devleti'nin dahil olduğu grup Harbi Umumi'de mağlup olmuş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş.
Şartları ağır bir mütarekename imzalanmış diyor. Durum vahim yani.
Hem de nasıl? Millet yorgun ve fakir bir halde, ordunun elindeki silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta.
İtilaf devletleri anlaşma hükümlerine bile uymuyor. Her yerde yabancı subaylar, memurlar, işgal fiilen başlamış durumda.
Tam bir çöküş yani. İşgal, umutsuzluk, korkunç bir manzara.
İşte kaynaklar tam da bu noktadan alıyor ve sadece 20 yıl sonrasına, 1938'e bakıyor. O kasvetli tablonun nasıl değiştiğini özellikle vurguluyorlar.
Nasıl bir değişim?
Şöyle, ulusal bağımsızlığını hani kendi gücüyle, silah zoruyla kazanmış bir ülke. Lozan Anlaşması'yla bunu dünyaya kabul ettirmiş.
Evet, uluslararası bir tescil.
Aynen. Misak-ı milli dediğimiz o ulusal sınırlara ufak tefek istisnalar dışında ulaşmış. Dünyada sözü dinlenen, itibarlı bir Türkiye Cumhuriyeti var artık.
20 yılda bu sıçrama gerçekten inanılmaz.
İşte bu inanılmaz gibi görünen dönüşümün dinamiklerine kaynaklarınızın işaret ettiği noktalar üzerinden adım adım açmaya çalışalım diyorum.
Harika olur. O zaman ilk adım siyasi dönüşüm. 1919'da sadece işgal yok, siyasi irade de tamamen padişahta. Metinler açıkça hakimiyet kayıtsız şartsız padişahın diyor.
Evet.
Bu tam olarak ne demekti o gün için?
Bu en basit ifadeyle yönetme gücünün tek bir kişide yani padişahta toplandığı, halkın yönetime katılma hakkının olmadığı bir düzen demek. 1938'e geldiğimizde ise bu anlayış kökten değişiyor. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesi anayasaya giriyor.
Egemenlik halka geçiyor yani.
Kesinlikle. Kaynaklar bu değişimin ne kadar radikal olduğunun altını çiziyor zaten. Düşünün, saltanat kaldırılıyor. Yani binlerce yıllık padişahlık yönetimi sona eriyor.
Osmanlı hanedanı üyeleri de yurt dışına gönderiliyor, mal varlıklarına el konuluyor.
Evet, ardından halifelik kaldırılıyor.
Yazara göre bu, o dönem Avrupa'sında bile hani papalık gibi, patrikhane gibi kurumları veya İngiltere, İsveç gibi sembolik monarşilerini koruyan ülkeler varken oldukça devrimci bir adım olarak görülüyor.
Yani sadece rejimin adı değişmiyor, halkın devletle ilişkisi, statüsü, her şey yeniden tanımlanıyor.
Aynen öyle.
Kul olmak, sonra birden yurttaş olmak, bu kulağa basit geliyor belki ama devasa bir zihniyet değişimi gerektiriyor olmalı.
Kesinlikle öyle. Kaynaklar tam da bu noktayı vurguluyor. 1919'da bireyler padişahın ya da halifenin kulu, 1938'de ise kanun önünde eşit haklara sahip yurttaşlar.
Bireyin değeri değişiyor aslında.
Temelden değişiyor, evet. Bir de ilginç bir evrim daha var. Metinler diyor ki 1919'da Erzurum Kongresi'nde hani Müslüman unsurların birliği gibi bir hedefle yola çıkılmış.
Evet, başlangıçta öyleydi.
Ama mücadele ilerledikçe, Cumhuriyet kurulunca, emperyalizme karşı savaşarak kurulan yeni devletin kendi ulusal kimliğini inşa etme çabasına dönüşüyor bu hedef. Bu da önemli bir siyasi ve ideolojik kayma olarak sunuluyor.
Peki toplumun kendisine bakalım biraz. 1919'da nasıl bir yapı var? Kaynaklar ne diyor?
Kaynaklar 1919 Türkiye'sini milletleşme sürecinin henüz çok başlarında bir toplum olarak resmediyor.
Yani?
Yani insanlar kendilerini daha çok işte etnik köken, aşiret, dini cemaat gibi kimliklerle tanımlıyor. Eğitim seviyesi genel olarak düşük, hurafeler çok yaygın, yoksulluk, çaresizlik, böyle bir tablo var.
Anladım. 1938'e gelindiğinde ise hedef çok farklı. En azından toplumun bir kesimi sizin deyişinizle demokratik devrim kazanımlarından yararlanıyor ve uluslaşma yolunda ilerliyor.
Evet, böyle bir hedef ve süreç var.
Bu süreçte kadınların durumu özellikle dikkat çekici sanırım, değil mi?
Evet, bu nokta kaynaklarda özellikle vurgulanıyor. 1919'da yasal ve toplumsal olarak ikinci sınıf görülen, hatta kocasının kulu gibi tanımlanan kadınlar, 1938'e gelindiğinde 1926'daki Medeni Kanun'la erkeklerle yasallarda tam eşitliğe kavuşuyor.
Hı hı.
Çalışma hayatına girmeleri teşvik ediliyor.
Ve tabii seçme seçilme hakkı, birçok Avrupa ülkesinden bile önce.
Kesinlikle yerel ve genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkını elde ediyorlar. Bu toplumsal cinsiyet rolleri açısından bakıldığında muazzam bir ilerleme.
Peki toplumun rehberliği konusunda ne gibi bir değişim var? Yani kime bakılacak, kim yol gösterecek?
1919'da durum nasıldı?
1919'da rehberler belli. Padişah, halife, şeyhler, mollalar, ağalar, aşiret reisleri, geleneksel figürler yani.
Evet.
Cumhuriyetle birlikte ise hayatta en hakiki mürşit bilimdir anlayışı benimseniyor. Gerçek yol gösterici bilimdir deniyor ve bu devletin resmi ideolojisi oluyor.
Bunun somut yansımaları neler peki?
Çok net yansımaları var. Mesela tekkeler, zaviyeler kapatılıyor. Şer'i hukuk yani İslam hukukuna dayalı kurallar kaldırılıyor. Onun yerine İsviçre'den Medeni Kanun, İtalya'dan Ceza Kanunu gibi Avrupa örneklerinden uyarlanan çağdaş bir hukuk sistemi getiriliyor.
1926'daki o büyük kanunlar ve sonra 1936 İş Kanunu.
Aynen. Medeni Kanun, Borçlar Kanunu, Ceza Kanunu hepsi o dönemin ürünü.
Bu bilim ve çağdaşlaşma vurgusu kültürel alana nasıl yansımış? Orada ne gibi adımlar atılmış? Kaynaklar ne diyor?
Kültürel alandaki dönüşümler de çok kapsamlı. Metinlerde öne çıkan birkaç başlık var. Mesela birincisi alfabe devrimi.
Latin harflerine geçiş.
Evet, Osmanlıcanın yazıldığı Arap alfabesi yerine Latin harflerine dayalı yeni Türk alfabesine geçiliyor. Yazar diyor ki bu sadece okuryazarlığı arttırma hedefi değildi.
Başka ne amacı vardı?
Aynı zamanda eski alfabe üzerinden hani kültürel ve siyasi etkisini sürdüren devrim karşıtı çevrelerin gücünü kırmayı da amaçlıyordu.
Anlıyorum. Millet mektepleri de hemen ardından geliyor zaten.
Tabii 1928-29 yıllarında 400 binden fazla yetişkine yeni harflerin öğretilmesi de bu çabanın bir parçası.
İkincisi neydi?
İkincisi dil devrimi. Türkçeyi Arapça, Farsça hatta Fransızca kelimelerin etkisinden arındırma, sadeleştirme ve öz Türkçe kelimelerle zenginleştirme çabası.
Türk Dil Kurumu'nun kuruluşu bu amaçla o zaman.
Kesinlikle yoğun çalışmalar yapılıyor o dönemde. Üçüncüsü de kültürel mirasa sahip çıkma.
O nasıl oluyor?
Halk türküleri, oyunları, masalları gibi yerel kültürel değerler derleniyor, araştırılıyor, yaşatılmaya çalışılıyor. Aynı zamanda Türk Tarih Kurumu kuruluyor, ulusal bir tarih anlatısı inşa etme çabası var.
Hatta Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin temelleri de çok erken atılmış değil mi? Savaş sürerken 1921'de.
Evet, bu da ilginç bir detay. O zor koşullarda bile kültürel mirasa verilen önemi gösteriyor.
Peki ya laiklik adımları? O konuda ne diyor kaynaklar? Sıkça tartışılan bir konu bu.
Evet, laiklik ilkesi çerçevesindeki adımlarda kaynaklarda önemli bir yer tutuyor. Mesela Kur'an'ın ve ezanın Türkçeleştirilmesi çabaları.
Bunun amacı ne olarak yorumlanıyor?
Kaynaklar, amacın din adamlarının toplum üzerindeki etkisini azaltmak olduğunu belirtiyor.
Sonra dini vakıfların mülklerine el konulması var.
O araziler ne yapılıyor?
Bir kısmı topraksız köylülere dağıtılıyor, bir kısmı da modern tarım yapılan devlet çiftliklerine dönüştürülüyor. Ayrıca kılık kıyafette batılı tarzın benimsenmesi.
Şapka kanunu gibi mi?
Evet ve din adamlarının görevleri dışında dini kıyafet giymesinin yasaklanması gibi düzenlemeler de bu başlık altında sayılıyor.
Bir de devlet otoritesinin tesisi meselesi var sanırım. Özellikle Anadolu'daki yerel güç odaklarına, aşiretlere karşı.
Evet, bu da önemli bir nokta. Kaynaklar merkezi otoriteye direnen aşiret reislerinin sürgüne gönderildiğini, aşiret bağlarının zayıflatılması için adımlar atıldığını belirtiyor.
Eşkıyalık vesaire?
Ülke genelinde eşkıyalık faaliyetleri büyük ölçüde bitiriliyor, çıkan çeşitli isyanlar bastırılıyor, metinlerde Dersim örneği veriliyor ve devlet otoritesi ülkenin her köşesinde fiilen kuruluyor.
Anladım. Şimdi gelelim kaynakların belki de merkezine koyduğu konuya. Devletçilik. Şimdi normalde devletçilik denince akla hemen 1930'lar, sanayi hamleleri gelir.
Genelde öyle bilinir, evet.
Ama bu metinler diyor ki hayır, çok daha erken başladı ve sadece ekonomiyle sınırlı değildi.
Kesinlikle.
Hatta Mustafa Kemal Paşa'nın 1922 gibi çok erken bir tarihte Lenin'e yazdığı mektuptan bir alıntı yapıyorlar. Amaçlarının büyük kapitalistler sınıfının gelecekte memlekete hakim olmasının önüne geçmek olduğu söylediği belirtiliyor. Bu bayağı iddialı bir çerçeve çiziyor.
Kesinlikle iddialı ve kaynakların temel argümanlarından biri bu. Devletçiliğin Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren sadece sanayide değil, bakın tarımda, ulaştırmada, haberleşmede, eğitimde, sağlıkta, madencilikte, enerjide, yani hayatın neredeyse her alanında uygulanan temel bir politika olduğu savunuluyor.
Peki nihai amaç ne olarak tanımlanıyor?
Nihai amaç, o zorlukla kazanılan siyasi bağımsızlığı, ekonomik bağımsızlıkla perçinlemek. Kendi kendine yeten bir ulusal ekonomi yaratmak.
Hı hı.
Yazarların altını çizdiği ilginç bir nokta daha var. Bu model, mesela Japonya'daki gibi değil diyorlar. Hani orada devlet öncülük eder, sonra özel sektöre devreder ya.
Evet, öyle bir model var.
Türkiye'de tam tersi olmuş diyorlar. Yabancıların elindeki veya başarısız olmuş bazı yerli özel şirketler bile devletleştirilmiş. Bu önemli bir ayrım.
Peki bu geniş kapsamlı devletçilik politikası pratikte nasıl işlemiş? Biraz somutlaştıralım mı? Özellikle finans ve üretim alanında neler yapılmış mesela?
Elbette. Kaynaklar birçok örnek sıralıyor. Finans alanına bakalım önce. Mesela para basma yetkisi. Biliyorsunuz Osmanlı Bankası'ndaydı ve büyük ölçüde yabancı sermayeliydi.
Evet.
Bu yetki alınıyor ve 1930'da kurulan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na veriliyor. Bu çok kritik bir adım.
Başka?
Kapitülasyonların Lozan'la kaldırılması var.
Bu, yabancılara tanınan ekonomik ve hukuki ayrıcalıkların bitmesi demek. Sonra Duyunlu Umumiye, yani Osmanlı'dan kalan borçları yöneten ve maliyeyi ipotek altına alan idare.
Evet, o büyük büyüktü.
Onun tasfiyesi ve borçların yeniden yapılandırılması da çok önemli. Ayrıca milli sermayeyi desteklemek için İş Bankası gibi yapıların teşvik edilmesi, yeni devlet bankalarının kurulması. Bunlar hep o dönemin finans politikaları.
Mali bağımsızlık adımları bunlar anladığım kadarıyla. Peki ya üretim? Sanayi, ticaret, madencilik, o alanlarda ne olmuş?
O alanda da yoğun bir devlet müdahalesi var. Kaynaklarda şunlar öne çıkıyor. Yabancı şirketlerin işlettiği madenlerin önemli bir kısmı zamanla ya millileştiriliyor ya da devletleştiriliyor.
Tütün rejisi mesela.
Aynen, tütün üretim ve ticaretinde tekel olan o yabancı reji şirketi devletleştiriliyor ve tekel idaresi kuruluyor 1925'te. Bu sayede tütün üreticisinin korunduğu belirtiliyor.
Devlet fabrikaları da o dönemde kuruluyor, değil mi? Şeker, kumaş.
Evet, şeker, kumaş gibi temel tüketim mallarını üretecek devlet fabrikaları kuruluyor. Alpullu, Uşak şeker fabrikaları, Sümerbank'ın tekstil fabrikaları gibi. Hatta 1926'da şeker ithalatı devlet tekeline alınıyor.
Yatırımları finanse etmek için de banka kuruluyor sanırım.
Evet, 1925'te Sanayi ve Maden Bankası kuruluyor. Devletin sanayi işletmeleri bu bankaya devrediliyor. Ve tabii 1930'larda hazırlanan sanayi planlarıyla planlı ekonomiye geçiş adımları atılıyor.
Anlaşılan sadece üretmek yetmiyor. Üretileni ülke içinde dolaştırmak, dışarıyla bağlantıyı kurmak da çok önemliymiş. Altyapı yatırımları, özellikle o meşhur demir yolları meselesi.
Kesinlikle altyapı, devletçiliğin belki de en görünür olduğu alanlardan. Kaynaklar özellikle şunları vurguluyor. Yabancı şirketlere ait demiryolu hatlarının büyük kısmı satın alınıyor, devletleştiriliyor ve üzerine hızla yeni hatlar inşa ediliyor.
Ne kadar bir artıştan bahsediyoruz?
Metinlere göre mevcut demiryolu ağı neredeyse iki katına çıkarılmış, 1945'e kadar yaklaşık 3400 kilometre yeni hat eklenmiş.
İki katına. Bu muazzam. Peki sonuçları nasıl olmuş?
Sonuçları da çarpıcı, demiryollarında taşınan yolcu sayısı mesela 1923'te 1,9 milyonken 1946'da 47,6 milyona fırlamış.
İnanılmaz bir artış bu. Neredeyse 2 milyondan 48 milyona. Bu, ülkenin nasıl hareketlendiğini, iç pazarın nasıl canlandığını gösteriyor resmen.
Hani 10. yıl marşındaki demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan sözü boşuna değilmiş anlaşılan.
Aynen öyle. Bu yatırımın amacı sadece ekonomikte değil tabii. Kaynaklarda belirtildiği gibi iç pazarın bütünleşmesini sağlamak ve aynı zamanda ulusal savunmayı güçlendirmek.
Sadece demiryolu mu peki?
Arttığını belirtiyor. 18 bin kilometreden 43 bin kilometrenin üzerine çıkmış.
Bu da ticareti canlandırmıştır tabii.
Kesinlikle. Limanlar millileştirilmiş, devletleştirilmiş, kabotaj hakkı tanınmış 1 Temmuz 1926. Yani Türk karasularında yük ve yolcu taşıma hakkı sadece Türk gemilerine verilmiş.
Şehir hizmetleri?
Elektrik, su gibi.
Onlar da var.
Yabancıların elindeki elektrik, su, tramvay şirketleri de zamanla satın alınarak devletleştirilmiş. Haberleşme altyapısı da unutulmamış. 1924'te telgraf ve telefon kanunuyla PTT tekeline verilerek millileştirilmiş.
Peki tarım, sağlık, eğitim gibi diğer temel alanlarda da devletin rolü benzer miydi? Oralarda da mı devletçilik hakimdi?
Evet, benzer bir yaklaşım görülüyor. Tarımda hani o geri kalmış tekniklere karşı bilimsel yöntemleri yayma, eğitim verme çabaları var. Örnek olması için devlet üretme çiftlikleri kuruluyor.
Sağlık alanı nasıldı? 1919'daki durum pek parlak değildi sanırım.
Hiç değildi. Kaynaklar 1919'daki durumu oldukça vahim çiziyor. Düşünün, nüfusun %14'ü sıtmalı, %9'u frengili, trahom gibi göz hastalıkları çok yaygın.
Korkunç rakamlar.
Buna karşı koruyucu hekimliğe büyük önem veriliyor. Refik Saydam Hıfzı Sıha Enstitüsü kuruluyor, aşı üretimine başlanıyor. Sıtma, trahom, tifo, verem gibi bulaşıcı hastalıklarla kitlesel mücadele programları yürütülüyor. Devlet hastaneleri ve sağlık personeli sayısı artırılıyor.
Eğitimde peki? O meşhur Tevhid-i Tedrisat Kanunu var.
Evet, 1924 tarihli Tevhid-i Tedrisat yani Öğretim Birliği Yasası. Bununla medreseler dahil farklı türdeki tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Laik ve merkezi bir eğitim sistemi kuruluyor.
Okullaşma oranları artıyor mu peki?
Hem de nasıl? Okullaşma oranları ve öğrenci sayıları tüm kademelerde ciddi artış gösteriyor. Kaynaklarda rakamlar var. 1923'ten 1945'e ilkokul öğrenci sayısı 342 binden 1 milyon 350 bine, ortaokul 6 binden 66 bine, lise 1200'lerden 25 bine, yüksekokul 3 bine yakınken 19 bine yükselmiş.
Muazzam artışlar gerçekten.
Daha sonraki dönemde açılacak köy enstitüleri, halk evleri ve halk odalarının da bu aydınlanma ve kalkınma çabasının önemli araçları olduğu vurgulanıyor tabii.
Şimdi kaynaklar bu kadar geniş alana yayılan devletçiliğin sadece bir ekonomik model olmadığını, aynı zamanda bir millet yaratma projesinin de aracı olduğunu iddia ediyor.
Bu ilginç bir bağlantı. Nasıl kuruyorlar bu bağlantıyı?
Şöyle açıklıyorlar, yapılan o demiryolları, karayolları, ülkenin farklı coğrafyalarını ve orada yaşayan belki daha önce birbirini hiç tanımayan insanları fiziksel olarak birbirine bağladı.
Hı hı.
Bu evet iç pazarın gelişmesini sağladı ama aynı zamanda ortak bir vatan, ortak bir aidiyet duygusunun pekişmesine de yardımcı olduğu diyorlar.
Devletin sunduğu hizmetler peki?
O da önemli. Devletin ülkenin dört bir yanına gönderdiği öğretmenler, doktorlar, memurlar aracılığıyla sunduğu parasız eğitim ve sağlık hizmetleri farklı bölgelerdeki insanlar arasında bir kaynaşma yarattı.
Fabrikalar da mı bu işe yaradı?
Evet, devlet fabrikalarında farklı kökenlerden, farklı bölgelerden gelen işçilerin aynı çatı altında birlikte çalışması da hem ortak bir işçi sınıfı kimliği hem de ulusal kimliğin oluşumuna katkıda bulundu diye yorumluyorlar. Yani yazarlara göre devletçilik sadece fabrika ya da yol inşa etmek değil.
Aynı zamanda sosyal bir proje.
Aynen öyle. İnsanları bir araya getiren ortak bir kader ve kimlik bilinci oluşturan sosyal bir projeydi.
Bu yaklaşım, devletçiliği bildiğimiz ekonomik kategorilerin dışına çıkarıyor gerçekten. Hatta kaynaklarda daha da ileri gidilerek Kemalist devletçiliğin hani bilinen tekelci devlet kapitalizmi modellerinden farklı olduğu, hatta Türkiye'ye özgü bir sosyalizm olduğu tezi işleniyor.
Evet.
Atatürk'ün 1919 gibi erken bir tarihte Havza'da görüştüğü bir Sovyet heyetini devlet sosyalizminden bahsettiği bile belirtiliyor. Bu özgün sosyalizm tanımı bayağı iddialı. Tam olarak nasıl ayırıyorlar bunu standart tanımlardan?
Evet, bu iddialı ve tabii tartışmaya açık bir yorumlama. Kaynaklar bu noktada ilginç bir teorik ayrıma gidiyor. Diyorlar ki emperyalist ülkelerin milliyetçiliğiyle ezilen sömürge veya yarı sömürge ülkelerin milliyetçiliği aynı şey değildir.
Nasıl bir fark var arada?
Birincisi, yani emperyalist ülkelerdeki milliyetçilik, o ülkelerin işçi sınıflarını sömürgelerden gelen artı değerin bir kısmıyla ve bazı haklarla sisteme entegre eder, onları kendi devletlerinin yayılmacı politikalarına yedekler, milliyetçi hatta şoven yapar, bu yüzden de gerici bir nitelik taşır diyorlar.
Peki ikincisi, az gelişmiş ülkelerdeki milliyetçilik?
İkincisi ise yani az gelişmiş ülkelerdeki milliyetçilik, dışarıdan gelen emperyalist baskı ve sömürüye karşı bir direniş olarak ortaya çıkar. Farklı sınıfları, katmanları, işçileri, köylüleri, aydınları, küçük burjuvaziyi ortak bir düşmana karşı birleştirir, bağımsızlığı hedefler, bu yüzden de devrimci bir potansiyel taşır diye görüyorlar.
Anladım. Ve kaynaklar Kemalizmi tam da bu ikinci kategoriye, yani devrimci milliyetçilik çerçevesine mi oturtuyor?
Aynen öyle.
Bu metinlere göre az gelişmiş ülkelerde yerli burjuvazi genelde zayıf ve emperyalizmle işbirliğine yatkın olduğu için milliyetçilik burada bir burjuvazi ideolojisi olmaktan çıkıyor, emperyalizme ve onun yerli işbirlikçilerine karşı halkın geniş kesimlerinin benimsediği bir direniş ve kalkınma ideolojisi haline geliyor.
Peki sosyalistlerin bu denklemdeki yerini?
İşte bu bağlamda yazarlar diyor ki bu tür ülkelerde sosyalistler başarılı olmak istiyorsa işçi sınıfının ve halkın doğal olarak benimsediği bu anti-emperyalist, devrimci milliyetçi dalgayı sahiplenmeli, hatta ona öncülük etmeli.
Kemalizm ve Altı Ok da bu çerçevede mi yorumlanıyor?
Tam olarak öyle. Kemalizm ve onun temel ilkeleri olan altı ok hatırlayalım. Milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, cumhuriyetçilik ve devrimcilik, inkılapçılık. İşte bu teorik çerçevede Batı kapitalizminden ve Sovyet sosyalizminden farklı, Türkiye'ye özgü, bağımsızlıkçı ve halkçı bir sosyalizm modeli olarak sunuluyor.
Hatta günümüz içinde bir reçete olarak görüyorlar anladığım kadarıyla.
Evet, daha da ileri giderek bu modelin günümüz Türkiye'sinin sorunlarının çözümü için de tek yol olduğunu iddia ediyorlar. Bu analizde emperyalizm çağında enternasyonalizmin, yani farklı ülkelerdeki işçilerin ortak mücadelesinin de zayıfladığı tespiti yapılıyor.
Evet, oldukça kapsamlı ve dediğiniz gibi iddialı bir analiz sunuyor kaynaklarınız. 1919'daki o karanlık tablodan 20 yıl içinde 1938'in bambaşka Türkiye'sine uzanan bu yolculuğu belirli bir ideolojik perspektiften yorumluyorlar. Peki tüm bu anlatılanların ışığında kaynakların sizin için damıttığı temel mesaj ne? Bu 20 yıllık dönüşümün özü ne olarak sunuluyor?
Kaynakların altını çizdiği temel tez şu: bu 20 yıllık süreç Kemalist devrimin olağanüstü, hatta kendi ifadeleriyle mucizevi bir başarısıdır.
Motor gücü de devletçilik yani.
Aynen. Bu başarının motor gücü sadece ekonomiyi değil, sağlığı, eğitimi, ulaşımı, kültürü, yani toplumun bütününü kapsayan ve Cumhuriyet'in en başından itibaren bilinçli olarak uygulanan devletçilik politikasıdır.
Amacı neydi peki bu politikanın?
Hem ulusal bağımsızlığı sağlamak hem de modern bir ulus devlet inşa etmek. Bu modelin ne Batı tipi kapitalizme ne de Sovyet tipi sosyalizme benzeyen Türkiye'ye özgü, anti-emperyalist ve halkçı bir karakter taşıdığı ısrarla vurgulanıyor.
1919'daki o umutsuzlukla 1938'deki özgüven arasındaki fark.
İşte o fark, 1919'daki o derin yılgınlık, aşağılanmışlık duygusu, hani metinlerde geçen etrakı bi idrak, yani anlayışı kıt Türkler gibi aşağılayıcı ifadeler ya da manda himaye tartışmaları hatırlatılıyor bunlarla. 1938'deki kendine güvenen iddialı duruş arasındaki muazzam farkın bu devrimin yarattığı psikolojik ve toplumsal dönüşümü gösterdiği ifade ediliyor.
Devrimin sürekliliği fikri de var.
Evet, devrimin bitmediği, sürekli olduğu fikri, yani inkılapçılık ilkesi de anayasada yer alıyor. Atatürk'ün de kesintisiz bir devrim sürecini savunduğu belirtiliyor.
Kaynaklarınız özetle Kemalizmi ve özellikle onun devletçi ve milliyetçi yorumunu bir kalkınma ve anti-emperyalist mücadele reçetesi olarak sunuyor. Hatta Türkiye için bugünün tek geçerli yolu diyorlar. Oldukça net bir pozisyonları var.
Evet, oldukça net.
Biz de tam bu noktada size, yani dinleyicimize şu soruyu düşünmek üzere bırakalım. 1938'den bugüne dünyada, Türkiye'de çok büyük değişimler geçirdi, değil mi?
Şüphesiz.
Acaba bu kaynaklarda öne çıkarılan ilkeler, mesela ulusal ekonomik bağımsızlığa verilen o mutlak öncelik, devleti toplumsal hedeflere ulaşmada merkezi bir araç olarak kullanmak, dış baskılara karşı ulusal birliği, dayanışmayı öne çıkarmak gibi günümüzün bambaşka koşullarında farklı küresel ve yerel dinamikler altında nasıl bir anlam ifade edebilir?
İlginç bir soru bu.
Yani bu ilkelerin hangi yönleri bugünün sorunlarına hala ışık tutabilir, hangileri ise belki artık geçerliliğini yitirmiş veya aşılması çok zor engellerle karşı karşıyadır? Bunu düşünmekte fayda var. Umuyoruz ki kaynaklarınız üzerine yaptığımız bu sohbet size yeni düşünce ufukları açmıştır.